Eklem kas ağrısı ya da şöyle sorayım, Covid on dokuzda eklem kas ağrısı olmazsa olmaz mıdır? Olur mu illa?
Şimdi şöyle Selda'cığım, Covid on dokuzu biz ilk daha tanışır tanışmaz ne gördük? Dedik ki ateş var, öksürük var ve sandık ki sadece akciğerleri tutuyor.
Hı hı.
Halbuki e, ilerleyen zamanda ve yapılan araştırmalar sonucunda vücuda girdiği zaman e, damar endoteli dediğimiz, yani damarın içerisinin çeperine yapışıyor bu virüs. Hı. Ve doğal olarak bizim kanlanan bütün organlara gidiyor. Nereler bunlar? Bütün kas sistemimize gidiyor. Hı. Bütün sinir sistemimize gidiyor. Ve hatta şöyle olabiliyor. Burundan aldık. Bizim alnımızda bir sinüs boşluğumuz var. O sinüs boşluğundan beyne gidiyor. Ve duymaya başladık. İşte işit, e, işitme ile ilgili bozukluklar, koku alma, tat alma ile ilgili bozukluklar ortaya çıkmaya başladı. Yani bu ne demek? Koronavirüs sadece akciğerleri tutmuyor. Sinir sistemimizi tutuyor, böbrekleri tutuyor, bütün kasları tutuyor. Aynı bizim geçmişteki geçirmiş olduğumuz gripal enfeksiyonlar gibi kaslarda aşırı zafiyet ve feci bir ağrı ortaya çıkartıyor. Özellikle diz eklemlerini tutuyor, özellikle el bilek eklemlerini tutuyor.
Hmm.
Sırt ağrılarıyla gelen hastaların, elimde bir sürü literatür vardı size gelmeden yaklaşık bir haftadır bu konuyla ilgili yapılan, e, pozitif bilimle ilgili yapılan tüm e, çalışmaların hepsine, meta-analizlere göz attığımda şunu gösteriyor. Hasta sırt ağrısıyla geliyor. Sadece sırt ağrısı var ama ateşi yok, öksürüğü yok, hiçbir şeysi yok. Akciğer tomografisini çektirdiğiniz zaman dört dörtlük buzlu cam görünümü ve koronavirüs testinin pozitif olduğunu görüyorsun. Ya da koronavirüs testleri negatif çıkıyor ama akciğer tutulumu var ve sırt ağrısı var. Şimdi şu anki yaşadığımız şu son dokuz on ayda bizim şimdiye kadar deneyimlemediğimiz e, anormal bir baş ağrısı, anormal bir diz ağrısı, anormal bir kas ağrısı var ise koronavirüs olabiliyoruz.
Hı hı. Bel ağrısından da çok söz ediliyor mesela.
Bel ağrısından da çok söz ediliyor.
Şiddetli.
Hala takip ettiğim bir hastam var. Yoğun bakımdan çıkan ve çok şükür ki e, normal e, hayatına dönmüş olan hastamın mesela hala bel ağrısı var. O da şöyle oluyor. Şimdi bu virüs vücudumuzda bir yangı, bir inflamasyon oluşturuyor. Bizim bu virüsle karşılaşmadan önce vücudumuzun belinde, e, boynumuzda, sırtımızda fıtıklarla ilgili ya da oradaki anatomik yapılarla ilgili bir inflamasyon, bir yangı varsa direkt gelip orayı tutabiliyor. Hmm. Ve orada yerleşiyor ve orada e, şöyle söyleyeyim size, üremeye başlıyor demeyeyim de orada çok özel başka bir yangısal bir daha bir fizyolojik bir süreç oluşturuyor. Ve sizin bir olarak hissettiğiniz o bel ağrılarını beş, altı hatta on katı olarak hissetmeye başlıyorsunuz. Yani şöyle özetle şunu söyleyebilirim. Tabii bu konuda konuşulacak çok fazla bilgi var.
Çok, evet.
Çok fazla e, soru geliyor ve istiyorum şu anda soruları yanıtlayayım diye.
Hı hı.
Sizin daha önce deneyimlemediğiniz tuhaf baş ağrınız, tuhaf bir sırt ağrınız, eklem ağrılarınız varsa ya da daha önce var olan ağrılarınızın şiddeti ve türü değiştiyse, tanıdık değilse, sizin, yani biz hepimiz vücudumuzu bizden daha iyi bilen olamaz.
Tanıdık değilse.
Ben o yüzden mesela hastalarımın kendileriyle ilgili hocam ben de bu olabilir mi dedikleri zaman ona çok itibar ederim. Çünkü bir kişi kendi vücudunu en iyi o tanır. Doktor bile o kadar tanıyamaz. İstediği kadar onu yapsın bunu yapsın. Neticede kendimizi dinlediğimiz zaman farklı bir şeyler oluyorsa siz koronavirüs olabilirsiniz.
Evet, aslında çok kilit bir cümle gerçekten. Şimdi sorular da geliyor hocam. Hemen bir tane
Bekliyorum.